Arkadaşlar ya, benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde. Benim peşimde. Abi sizin ya yapacağınız. Aa, gelme gelme gelme. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ayaz'la yani arkadaşımla ve kuzenimle beraber Roblox ormanda 99 gece oynuyoruz. Ve parti modu var arkadaşlar.
Merhabalar, merhabalar.
Ayaz, sen de bir konuşmak ister misin?
Ses.
Ya ne sesi, videoya başladık, bu hala girişte kalmış ya.
Başladık. Aa, biz biraz geride kaldı Ayaz Beyefendi.
<laughs> Biraz geride kalmış sanki. Arkadaşlar parti eventini ikinci kez oynuyorum yani ilk defa oynarım demek isterdim ama bir kere geçen hafta oynadım, bu da ikinci oldu.
Ben de alev topu
Arkadaşlar oyun bayağı bir değişmiş. Mesela benim şu an baltaya bastığım yer böyle değildi.
Evet bu arada çok saçma ya.
Kim tavşana ister?
Ben isterim. Yollasana bir tane.
Ben yok istemiyorum.
O zaman köşeye gel.
<laughs> O zaman köşeye gel.
Şimdi niye ateşi büyütmüyoruz?
Eyvallah.
Aa.
Arkadaşlar
Gel takas yap.
Niye ateşi büyütmüyoruz?
bir dakika bir konuşabilir miyim?
Hala burada, hala burada.
Konuşabilir miyim?
Hala burada lan takas yap.
Tamam.
Konuş artık.
Arkadaşlar normalde babamla video çektiğimi biliyorsunuz ama bir değişiklik olsun dedim. Kuzenimle ve Ayaz'la beraber çekmek istedim. Bunu da söylemek isterim. İsterim.
Zaten arada sırada yapmıyor muydun?
Yok ya bu. Arkadaşlar bu arada 2 hafta önce attım. Biraz daha sık video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. En son 2 hafta önce attım videoyu.
O kömürü de koy, ben göremiyorum da o kömürü koy.
Bak ben etrafı diyor oğlum. Event'e başlayalım diyor.
Oh, bu ne, turşu geldi, turşu yağıyor. Gökten turşu yağıyor.
Şunları da al.
Baba benim turşularım. Bırakın.
Aa, fark ettin mi? Altı artık yan yana olmuyor. 2-3 tane falan yazıyor. Konuşamıyorum. Aa diye bir şeyler çıkıyor da. Fark ettiniz mi?
Bak işte bu güncelleme geldi. Hatta oyuna yeni ev gelmiş oğlum.
Ev mi? Ev nerede lan?
Benim yakınımda bir tane ev var.
Aa ev buldum. Gel
Derenin gittiği ev.
Ha.
bak buldum evi. Bakın buldum evi.
Aa harbi.
Buldum evi. Hayvan barınağı.
Harbi. Bu ne lan? Şey var.
Hayvan barınağı.
Mama yeri var. Mama yeri.
Bizim için yapılmış. Arkadaşlar burası bizim için yapılmış. Hayvan barınağı.
Biz köpek miyiz Derin?
Biz hayvan mıyız?
<laughs>
Evet.
İçinde şey var lan.
Bize köpek demeye çalışıyor arkadaşlar.
Hani ya.
Evet. Açık sözlü bir insan.
Biz köpeğiz diyor.
Ne oluyor?
<laughs>
Love diyor, aşk diyor. Ne oluyor bir şeyler oluyor.
Biz insan değiliz.
Ne oluyor oğlum?
Biz köpeğiz. Kara geceler üzerime
Kendisi çok Eşref falan izlemiş diye düşünmeye başladım. Eşref Edit izlemiş kendisi galiba.
Kara geceler üzerime titreyen
Yo Eşref Edit izlemiştir. Benden daha fazla Eşref izleyen yapmış.
Abi sözleriniz karışıyor.
çok var.
Sözleriniz karışıyor. Anlamıyorum hiçbir şey.
Harbi bu arada harbi. Ne yazıyor bu arada yukarıda hiçbir şey?
Ateş sönecek, ateş sönecek.
Aa bana bulaşık makinesi yolladı 2-3 tane. Eyvallah.
Evet bana da verdi. Niye ben?
Admin kardeş.
Ha, bana da yolladı.
Admin. Lan yangın söndü ya. Odunumuz yok. Derin ne yaptın? Niye buraya atıyorsun?
Bilmiyorum.
Deli misiniz?
Evet, şimdi bulaşık makinesini bir tane daha atalım.
Keyfini ya.
Arkadaşlar ya şu oyunda rafları eskiden koymak çok güzel geliyor. Ne oldu? 91 oldu lan gözümüzün.
Bakın şey yapalım mı? Odun fazla biriktirelim. Sonra bak zaten bir sürü şeyimiz var. Bunları böyle geliştirelim, şey yapalım. Anladınız işte değil mi?
Tamam, küçük duvar istiyorsun sen.
Aa, mantıksız.
Küçük duvar istiyorsun sen. Değil mi?
Küçük duvar istemiyorum.
Ne istiyorsun?
İstemiyorum.
Yok öyle istemiyor.
İstemiyorum.
O zaman ne istiyorsun?
Dedim ki ben bütün şeyler açamıyorum.
Oğlum İngilizce'de blood diye bir şey gelmiş.
Bulut. İngilizce'de bulut diye bir şey gelmiş ne lan?
Herkes takım mıyız? Yo, her şey, herkes eğleniyor. Öyle bir şey.
Ya ne demek istiyor bu admin bey?
Admin Bey ne demek istiyorsun?
Kardeşim admine laf edersen sonun kötü olabilir bence.
Flüt gönderiyormuş herkese.
Bu çocuk ne diyor arkadaşlar?
Flüt.
Ayaz ne diyor
Oyunun
Herkese flüt
anlayam.
en iyi flütü mü?
gönderiyor. Herkese bir flüt gönderiyormuş.
Ya ne flüt arkadaş? Harbi flüt ne alaka?
Hem de oyunun en iyi flütü.
Oğlum flüt oyunda mı vardı ki?
Bak bu.
Abi ben hiç bilmiyorum, bana bir flüt.
Onun yerine tavşan yerine şey getirmiş.
Düt dürü düt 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 dürü.
Oyunun en iyi çuvalından yollamış ama sizin umurunuzda bile değil.
Düt dürü düt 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 dürü düt düt dürü düt düt. Çalmayacak mıyız biz bunu şimdi? Ana lan testere yolladı.
Bak oğlum bununla hayvanı evcilleştirebiliriz yani.
Testere yolladı. Arkadaşlar testere yolladı. Testere yolladı. Abi. Aa vallahi testere yolladı. Vallahi testere yolladı.
Bana yolla.
Şanslı. Abi çok iyi abi.
Admin Allah belanı versin. Ben kendi köşeme çekiliyorum.
Abi ya niye bu kadar yavaş oluyor ama ağacı kırmak? 20 dakika mı?
Kanka benim yanıma gelsene be.
Aa arkadaşlar güncellemenin bitmesine 20 dakika var bizim için galiba.
Zamanınızı diyor herhalde 20
Güney benim yanıma gelsene, testere nerede ona bak şimdi.
Abi.
Zamanınız kısa diyor herhalde.
Ha arkadaşlar 20 dakika sonra bitiyor. Aslında ben 15-20 dakika sonra bitirecektim. Bu da benim işime yarar. 20 dakika sonra oyun da bitmiş olur. Bütün oyunu göstermiş olur.
Güney yanıma gelsene.
Ya neredesin abi? Harita yok ki. Ha buradaymış.
Bu değil.
Ha.
Ayrıca şu ateşi 3. level yapın oğlum.
Bize ne? Yapmayacağım.
Yapmayalım oğlum. Admin çıkart.
Testere nerede?
Ya bende.
Hayır. Öyle değil. Testereyi görebiliyorsan nerede onu?
Bir şey bu güncellemede de şey konabiliyor mu?
Ben göremiyorum.
Abi bunun haberi yok. Ya senin dünyadan haberin yok kardeşim benim.
Bu güncellemede
Ne alaka oğlum?
önceki güncellemede beni öldürmüştü.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika bir durur musunuz? Bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar bundan sonra Derin'le ve Ayaz'la böyle videoların devamının gelmesi için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorumlara gelsin yazın.
Evet gelsin.
<laughs>
Yeni saçma sapan hareketlerinden çok hoşlanıyorum.
Bu çocuk ne diyor?
Şüpheli. Al bak, bak açtım. Mutlu musun?
Ayaz mutlu musun? Bu ne lan? Aç diyor.
Hatta
Ayaz çok mu mutlu oldun? Oğlum benim acil pasta yemem lazım. Ayaz senin bir taktiğin vardı, pasta taktiği. Onu yapsana. Yemeklerimiz bitiyor sınırlı.
Oğlum benim çekicim yok ki.
O zaman biz de.
Ayrıca admin 5 tane çorba gönderdi. İçseniz onları.
Aa doğru lan.
Aa hayır ben niye içmedim lan?
Ama aa elma elma elma. Elma geldi, elma geldi. Elma geliyor.
Ne alaka oğlum?
Ya ben de istiyorum.
Abi elmalar.
Oğlum sen de alabiliyorsun, ben de alabiliyorum.
Evet. Arkadaşlar benim hedefim uzaylı silah almak. Bu biraz zor bir hedef ama alacağım.
Kafama bana yok.
Canın sağ olsun.
Daha da
Ya ben neden alamıyorum? Abi ben tavşan istiyorum.
Tavşan istiyor. Bu nasıl istek kutu? Ne?
Aa yemek gönderdi la bize.
Aa, havuç istiyor, havuç istiyor, havuç verin. Lan balkabağı verdi.
Neyden?
Oha balkabağı verdi.
Oğlum biz balkabağı ne yapalım?
Ye.
Oğlum benim yanıma da bayağı bir biftek yolladı.
Ben de gönderdi hepsini.
Arkadaşlar bana da yolladılar.
Hepsini de yiyeceğim.
Hepsini yiyeceğim.
Şüpheli.
Bizim aç gözlülük.
Benim hayvan. Aa kek geldi.
Adı... Hayır hocam. Hem.
Ne geldi ne geldi?
Ay derin, derin, derin bir şey soracağım. Sen şanslı yazdın değil mi?
Yo ben kendim yazmadım.
Giant şey gönderdi.
İsim yazmadım.
Admin Giant şey gönderdi. Dev çuval.
Ya abi yazamıyorum ya. Neyse kalsın. Oğlum adı Blaze oldu ya. Bu kadar saçma bir şey yok ya. Ya bununkinin adı şanslıysa ben neden? Aa dev çuval yollamış lan admin. Eyvallah admin bey.
Oğlum ben onu az önce söyledim. Sen şimdi mi fark ediyorsun?
Dinledin mi? <laughs> Sen bana dinledin mi diye sordun mu ki anlatıyorsun? Oğlum benim önüme zaten dev çuvalı bırakmışlar ki ben mal gibi görmemişim.
Çocuğumun ismini Simsimi koydum.
Ya nasıl koyuyorsunuz? Ben koyamıyorum.
Üzerine tıklıyorum.
Tamam. Rename diyor.
Evet.
Şan.
En alttaki tuşa tıkla.
Tamam ama bende beyaz şey çıkıyor. Aa tamam tamam.
He işte o beyaz şeye dokun.
Tamam.
Ne, admin yukarıda bir şey mi yazdı?
Arkadaşlar ben adını buldum.
Ne?
Arkadaşlar bunun adı Lox oyunda mini.
Adı Halil İşkom mu olacak, ne olacak?
Bu benim mini halim. Ben tavşan değilim ama mini halim olabilir.
Oğlum bir sürü steak yolladı ya.
Herkes ne oynasın diyor. Kutsi. Değil ne be?
Arkadaşlar bu benim küçük halim.
He.
Güvenlik.
Bu benim küçük halim, tamam mı? Lox oyunda mini.
Ana.
Aa, çekiç yolladı, çekiç yolladı, çekiç yolladı, çekiç yolladı, çekiç yolladı, çekiç. İyice mallaştım ya. Çekiç yolladı.
O ne oluyor? Ne oluyor bu size? Cadılar
Anne ben yemeyeceğim.
Aa, arkadaşlar.
Aç değilim, tokum.
Arkadaşlar annesiyle konuşuyor. Ben bir şey bilmiyorum bu konu hakkında ama haberiniz olsun.
Yani
Ben bilmiyorum.
<gasps> Şeker güncellemesi geliyor.
Ne oldu lan?
Bu ne?
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Halloween, bak ben demiştim Halloween geliyor. Halloween.
Event olarak mı şu an yoksa sonra mı?
Sonra gelecekmiş.
Zaten gelsin yani, her oyunda geliyor.
Ya oyunumu bozdu.
Tamponu yere bas.
Admin oyunumu bozdu. Hareket edemiyorum.
Sen benimle hareket ediyorsun.
Ya sonraki hafta diyor bu arada. Sonraki hafta geliyor.
Ha.
Ama şey kafamı çeviremiyorum.
Tamponu yere bastırdım. Hemen ters. Ya ben niye şarkı söylüyorum ki? Hayır, öldü. Ben nasıl?
Ya kafamı hareket ettiremiyorum.
Derin de geri canlanacak.
Canlandırmayın beni. Kafamı hareket ettiremiyorum.
Tamam, canlaştırı. Candaşları. Ne diyorum ya? Konuşamıyorum.
Ah ya oğlum ya Allah kahretsin.
Tamam kafa.
Kafamı çeviremiyorum.
Tamam çevirme, öyle kalsın. Çok sorun değil. Lox oyunda mini.
Bir şey diyeceğim, sanki tuşlar büyümüş mü bana mı öyle geliyor?
Yo, bende aynı.
Bende de.
Koşmak ve zıplamak sanki büyümüş gibi geldi.
Ha evet, o biraz büyük gibi. Koşmak büyük.
Ölüyorum.
Bende ölmüyor.
Ya.
Aa! Arkadaşımız yok.
Ya önüme göremiyorum, yardım edin.
Arkadaşımız öl. Abi peşimde kurt var.
Ne tarafa gidiyorum? Ne tarafa gidiyorum? Aa Uril.
Arkadaşlar abi bu kurtları çekiçle dövmek istiyorum ama dövemiyorum ve peşimde kurt ordusu var artık. Aa, Abi abi.
Ya oyunum bozuldu. Oyunum bozuldu.
Abi bütün kurt sürüsü beni kova. Ya böyle bir şey olamaz. Aa, öldüm öldüm, yemin etmiyorum öldüm. Yemin etmiyorum öldüm mü? Abi ya hayır.
Yeri canlanıyor.
Bir şeye ihtiyacınız var mı gibi bir şey diyor da. Ya ben admin, ben kafamı çevirmek istiyorum.
Ya hayır. Heh, tam karakterim düzeldi. Noob olarak kaldım bir anlık. Evet Lox oyunda mini sen ne? Abi ya saldırıya uğrayacağımız güne bak. Ben neyle savaşıyorum?
Yardım edin, yardım edin. Harita yapın.
Abi ben...
Harita yapın, önümü göremiyorum.
Neyse yapıyoruz o zaman.
Yapın, çok acil.
Ben kurt evcilleştirdim, onu yürütüyorum.
Ha yaptım yaptım. Hayır ben ne yaptım ya?
Gel lan.
Ya ben süsün arasına koydum. Arkadaşlar lütfen yardım edin.
Oğlum kanka Güney.
Abi.
Ateşi yükseltsene.
Dayı sen benimle dalga mı geçiyorsun? Şu an bir sürü sürü beni kovalıyor ya. Bak görüyor musun durumumu? <laughs> Durumumu görüyor musun? Gidip oradan bomboş konuşmuyoruz o zaman. Clover mı? Lan kurtla mı evcilleştiriyoruz? Ben gidip evcilleştireceğim. Hayır Clover ölemez lan. Clover ne oğlum? Salladım mı bunu? Oğlum ben de kurt uçuyor.
Hayır oğlum kendisi şey yaptı.
Evet.
Ya ben Clover.
Açlıktan ölüyorum, açlıktan ölüyorum. Asıl sorun bir şey top.
Aa lazer topu verdi. Arkadaşlar lazer topu verdi.
Oğlum açlıktan ölüyorum. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor şu an.
Oğlum lazer topu verdiler. Oha derin.
Ya abi ağlayacağım. Kafamı çeviremiyorum.
Lan oğlum benimki sıkmıyor. He sıkmıyor. Benim şive değişti 2 dakikada.
Ben bundan sonra base'te hayatta kalacağım.
Belli.
Saat 18.
Konuşamıyorum. Derin.
Saat 18.
Nasıl yani? Birazdan oyun mu bitiyor?
Evet.
Aa.
Sana Raygun da veriyorum diyor. O ne demek? Ha, buldum.
Onu bil. Oha uzaylı silahı da verdi.
Ya alamıyorum. Alamıyorum.
Abi hem uzaylı silahı var hem de lazer topu var.
Ben niye?
Abi çok güzel bir gün oğlum ben.
Ya ben bir eşyayı alamıyorum. Ben eşya alamıyorum.
Arkadaşlar çok güzel bir gün, çok güzel bir gün.
Bak.
Böyle bir şey yok be.
King diyor. Fire diyor. Ne? Ay kültistlerin King'i kralı şeyde diyor. Bizim base'imizdeymiş. Şeylerdeymiş. Nerede lan?
Arkadaşlar. Abi bu tek vuruşta bitiyor ama. Aa arkadaşlar.
Öldü diyor.
Biz öleceğiz.
Kültist kralı öldü diyor.
Biz öleceğiz. Kabullenin biz öldük.
Zaten saat 20'de bitiyor dedi güncelleme.
Ya ateşi yükseltsenize.
Ya sen dalga mı geçiyorsun?
20'de.
Peşimdeki canavarı görüyor musun sen? Vallahi bunu ölürsem videoyu kapatırım ya. Ayaz Bey'i görüyoruz. Ayaz Bey sizin... Neyse. Zaten oyunum dondu. Neyse devam ediyorum, devam ediyorum.
Arkadaşlar şu an aranızdaki en kötü durumu olan benim.
Sen de kafa çeviremiyorsun ki. <laughs>
Kafamı çeviremiyorum.
Ya yardım edin.
Abo baya. Aa ben öldürdüm lan.
Güney şimdi mi yardım et?
Saat 20 oldu.
Ne oldu?
Saat 20 oldu.
Ama bizim oyundaki 20 dakikamız.
Bir ölüp tekrar doğsak, ölüp tekrar doğsak.
Yok, ben de ölürsem kim?
Bir hepimiz reset çeksek.
Yok, öyle olmuyor. Aa, Rain
Hayır, hayır, yağmur zamanı. Hayır ya. Ya reset çekmemiz lazım. Acil lütfen reset çek.
Tamam. Çekiyorum.
Dur yağacak.
Reset çek. Çek.
Güney ateşi yükseltsene.
Abi sen ben reset çekiyorum. Arkadaşlar videoda biterse artık ben bir şey... Lan yanlış oyundan çıkıyor. Ha. Heh. Tekrar başlar mı?
Ben de öyleyim. Tekrar başlayacak bu.
Ama videoyu çok uzatırsınız arkadaşlar benim için.
Bir şey diyeceğim. Tekrar başlamadı. Aranızdan birisi ölmedi mi?
Ya siz şaka mısınız?
20 tane
Lan 20 elmas verdi. Ama
yakında elmaslar gelecek diyor şimdi.
aa, biz de yakında doğacağız. E biz de doğacağız. Ya biz de doğacaktık. Derin.
Biz
Ya biz ne zaman doğacağız?
kafamı çeviriyorum.
Biz ne zaman?
Hala kafamı çeviriyorum.
Ya biz ne zaman doğacağız?
Hala kafamı çeviriyorum.
Derin, biz ne zaman doğacağız?
Çok yaşa.
Güncelleme bitince biz olacağız.
Doğmayacak mıyız?
Hapşırmadım.
He?
He?
O sonunda ya. Elmasları topluyorum ya. Aa! Arkadaşlar bizim yanımızda ya. Benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde. Benim peşimde. Abi sizin ya yapacağınız. Aa, gelme gelme gelme. Öldüm öldüm abi, öldüm abi. Abi öldüm abi. Abi tutun şuna, şuna tutun, şuna tutun.
<laughs>
Bu benim peşimde, ölüyorum. Son canım, son canım. Abi öldüm ya. Lan hadi.
Abi ben hareket edemiyorum.
<laughs> Ya bu hala hareket edemiyoruz.
Hareket edemiyorum.
Biz ne bok yiyeceğiz? Ya Lox oyunda mini...
Bu video o kadar komik ki.
<laughs> Ya. Arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar diyor. Elmas toplayamadım. <laughs> Ve ben çok topladım.
Şaka mısınız? 93 elmasım kaldı ya. Ya birkaç tane daha toplayın. Abi ya yapmayın.
Yeni Uptada'ya mı girek o zaman? O kadar kısa oldu yani. Bayağı kısa oldu.
Bayağı kısa mı oldu? 18 dakika. Ulan geri geldim. Oğlum bu ne? Ya abi sen niye beni bekliyorsun hala? Ya bari elmas toplayayım bari bir. Bari bir şey.
Güney ateşi yükselt ateşi.
Sen yükselt. Neyse yükseltirim.
Ya ben odunları bile göremiyorum sen ya.
Aa, oyun 7 dakika sonra başlıyor diyor.
Ayrıca sende testere var.
Abi ya 98 elmasım oldu. 2 tane daha yollayın.
Ben base'in dışından çıkmıyorum artık.
Ya senin de şansını. Arkadaşlar bu arada ben 5 dakikayı videoyu kapatırım, haberiniz olsun arkadaşlar yani bayağı uzun bir video. Alın size yangın.
Ama hayatınızda göreceğiniz en komik videolardan bir tanesi oldu herhalde.
<laughs> O kadar kötü oynadık ki ben bile gülerdim.
Vallahi ya. Kafamı çeviremiyorum hala.
Abi ben de bir ağacı kıramıyorum.
<laughs>
Ben de bir ağaç kıramadım yarım saattir.
Ben bir şey bile alamıyorum yani. Hani yemek bile yiyemiyorum.
Abi ben harbi kıramadım bu ağacı.
O ağacı çünkü testereyle. He. Ya testereyle kırması lazım. Ben ne diyeyim?
Ha kırıldı ya sonunda. Oğlum otomoda aldım ha bildiğin. Basılı tuttum şey.
Bize katıldığınız için teşekkürler diyor.
Lan videoyu bitiriyor. Hayır. Hayır bitti mi? Bitti mi event?
Hayır hayır bitmedi diyor. Saniyeler içinde lobiye döneceksiniz diyor. Arkadaşlar o zaman yapabildiğimiz her şeyi yapalım.
Lobiye ışınlayacak.
Ya ben bir daha ağaç kırmak istiyorum. Çok eğlenceli.
Evet ya çok eğlenceliydi.
Abi ben şu an çok... Lan!
Admin exit.
Admin eksi.
Admin, admin,
Abi sen bize şey yollamadan önce mi veriyorsun bunları? Lobiye yollayacağız ama.
admin eksiği alamıyorum. Hayır.
Admin eksiği de alamadı. Admin eksiği de alamadı.
<laughs> Ağlayacağım. Böyle güncellemenin. Admin Allah belanı versin.
Ne diyor? <laughs> Admin'e bela okuyor. Admin bu videoyu görürse sana dava açacak.
Derin neredesin? Admin exit elimden al.
Özür dilerim.
Admin eksiği sana bırakacağını söylüyor arkadaş. Aha %59 yaptım arkadaşlar. %72. Hadi hadi.
Ah!
Hadi diamond zamanı gel.
Ama sonra hafta diyor. Bir hafta boyunca şey elmas şeyi olacakmış.
Derin neredesin? Al admin exit vereceğim elimde.
Yardım edin.
Hadi ya son kere versene bana elmas.
Ama alamıyorum, alamıyorum işte.
Son kere verir misin? Ya son kere versene. Arkadaşlar bu çok komik bir video oldu büyük ihtimalle. Şu an burada
Ben yanlışlıkla iki tane aldım.
size bir şey diyeyim mi ben?
Lol diyor. Bugünlük falan diyor bir şey.
Arkadaşlar ben bu videoyu
Artık ben çeviremiyorum. Yes, double şey. Ah!
Ay, hadi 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 iki tane daha elmas ver de 100 yapayım be.
Evet, evet, evet. Elmas istiyoruz.
Hadi be. Veriyor musun? Hadi ver be.
Tam 100 verdi, verdi.
Hani? Nerede? Bende yok.
Veriyor.
Hadi iki tane ver de mutlu gidelim. Ne oldu? Açma bu geyik. Yo, tamam. Hadi bana yollayın ya. Arkadaşlar burnum tıkalı bazen. Sonunda mesela şu an sesim değişik geliyor olabilir.
Oğlum üstte elmas var, alsanıza.
Oyunun kontrollerini, admin oyunun kontrollerini değiştirdi.
Ne yaptı?
Ben de o admin oyunun kontrollerini değiştirdi. Şu an ben nereye gidiyorum biliyor musun? Sağa gidiyorum şu an.
Lobi. Arkadaşlar şu an
Bak burada sola gidiyorum burada. Burada sola gidiyorum ama sağa gözüküyor.
Arkadaşlar şu an lobiye mi gideceğiz?
Büyük ihtimalle.
Ya yapmayın ya.
Yapma abi ne olur.
Ya iki
Abi yapma.
Ya iki elmas kaldı ya. Böyle bitemez bu video. Bitemez, bitiremem.
Ama güncelleme ne olacak? Ben onu bilmiyorum. Güncelleme ne?
Güncelleme gün. Abi bitti ya.
Bitti ya.
Ya arkadaşlar.
Ya vallahi bitti. Ben yemek yiyeceğim, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ayaz yemek yemeye gidiyor arkadaşlar. O zaman videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle videonun devamının gelmesi için de yorumlara gelsin yazın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.